Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Seçil hocanız. Ömrüm boyunca bu cümleyi kuracağımı tahmin etmezdim. Kanalıma hoş geldiniz cümlesini. Çünkü sürekli YouTuber'larla dalga geçen bir tipim. Bu camiaya ayak uyduramayacağımı düşündüm sürekli ama sanırım bu vesileyle ufaktan ufaktan giriş yapmış olduk YouTube dünyasına. Peki bu videoyu neden çekiyorum? Neden böyle bir kanalımız var? Neden bu girişim içerisindeyiz? Kısaca bildiğiniz şeyler üzerinden minik minik bahsederek videomuzun amacına ulaşalım. Bildiğiniz üzere zor bir süreçten geçiyoruz. Herkesin evine kapanması gerektiği, aslında çok fazla ciddiye alınması gereken ama bazılarınızın hala hikayelerinden görüyorum. Sokaklarda geziyorsunuz, çok kızıyorum sizlere. Neyse, konudan çıkmayayım. Birlik beraberlik içerisinde atlatmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Aslında hepiniz tertemiz insanlarsınız. Kalbiniz o kadar temiz ki sadece kalbinizdeki temizliği biraz daha kişisel temizliğimize yormamız gerekiyor. Yoksa evet turp gibisiniz, evet gerçekten size bir şey olmaz, evet gerçekten hiçbir şey size işlemez. Ama bu süreçte birazcık daha ciddiyet lütfen. Bu videoyu neden çekiyorum? Dediğim gibi farklı bir süreçten geçtiğimiz için derslerimizin işleyişi de tabii ki de buna ayak uydurmak zorunda kaldı. Maltepe BİLGEV Fen Bilimleri kanalımız artık aktif. Bundan sonraki derslerimizi siz evinizde, biz evimizde olmak üzere online eğitim üzerinden sağlamaya çalışacağız. Bu ne kadar sürer? Evet, şu an belli bir takvimimiz var. Bir değişiklik olmadığı sürece bir haftalık bir süreç olacak bu bizim için. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü WhatsApp gruplarından sizlere atacağız, bağlantıları yollayacağız veya sosyal medya hesapları üzerinden bizi takip ediyorsanız bağlantılarımızı oralardan da paylaşacağız ama abone olursanız en azından anlık bildirimleri alabilirsiniz. Daha hızlı takip edebilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Geçelim sormakta olduğunuz, sürekli sorduğunuz sorulara. Dersler bu dönemde nasıl işlenecek? Dersler şöyle işlenecek çocuklar. Normalde nasıl işliyoruz? İşte sınıfta, yüz yüze, birebir eğitimle vesaire. Şimdi tek farkı yine aynı şekilde işleyeceğiz ama siz kendi evinizde, biz kendi evimizde olacağız. Normal işleyişe göre devam edecek. Tekrar ediyorum. Örnek vermem gerekirse, diyelim ki yarın benim Saya sınıfına dersim vardı. Diyeceğim ki 19 Mart Saya sınıfı Türkçe dersi videosu. Ben yarın ne yapacaktım o sınıfta? Test çözümü yapacaktım misal. Aynı şekilde test çözümü yapacağım. Bu herkeste da olan, hepinize dağıtılmış olan fen bilimleri kitaplarından, kaynaklarından da olabilir. WhatsApp üzerinden açılmış olan biliyorsunuz YKS ve LGS gruplarınız var. Buralara atılmış, PDF formatında atılmış sorular üzerinden de olabilir. Onun dışında Test çözümleri dışında bana diyebilirsiniz ki veya hepimize diyebilirsiniz ki işte hocam biz şu konuda zorluk çekiyoruz, sıkıntı çekiyoruz. Şu konuya bir geri dönüş yapalım. Tamam, geri dönüş yaparız. Kısa bir ders videosu çekeriz konu anlatımı şeklinde. Sonrasında tekrar soru çözmeye devam ederiz. Soru çözmek, soru çözmek, soru çözmek önemini bir kez daha vurguluyorum. Peki sorularınızı nasıl soracaksınız? Az önce de dediğim gibi aktif gruplarımız var WhatsApp'ta. Sorularınızı oradan atabilirsiniz. Atmazsınız da umuyorum yani inşallah atarsınız. Mesai saatleri içerisinde bütün hocalarınız orada aktif olacak. Sakın işte ne güzel yatıyoruz, tatil oldu, şöyle oldu, böyle oldu diye düşünmeyin. Çünkü biz sizi ayık tutacağız. Asla uyumak yok. Biz burada çalışmaya devam ediyoruz. Siz de dersinize çalışmaya devam edeceksiniz. Tek göreviniz bu. Çünkü bu süre gerçekten sizin için bulunmaz bir fırsat. Geride kalanlar için özellikle söylüyorum bunu. Ne güzel işte hep sürekli şunu söylüyorsunuz. Ya keşke vaktimiz olsa da yetişsek. Birazcık zamanımız olsa da hem kendimize zaman ayırsak hem ders çalışsak. Okul dershane arasında çok yoruluyoruz. Hocam bir de staja gidiyoruz. Hiç vakit kalmıyor. İşte sizin için bulunmaz bir fırsat. Oturup çalışın. Çünkü gerçekten çok şanslısınız. Bir daha bu bahaneleri sunmaya fırsatınız olmayacak. Çünkü biz de size diyeceğiz ki işte size vakit de verildi, fırsat da verildi. O zaman ne bu sonuçlar diyeceğiz. Bize bu cümleyi kurdurtmak istemiyorsanız canlarım çalışmaya devam ediyorsunuz. Konular neye göre devam edecek? <clears throat> Nasıl devam edecek? Normal işleyişimize göre devam edecek. Önden mi gitmek istiyorsunuz? O zaman işte sorarsınız. Hocam ne işleyeceksiniz? O konuya hazırlanayım. Biz de size cevabınızı veririz. Ama zaten çoğu hocalarınız TYT'yi bitirdi. AYT'yi hatta yarılayan hocalarınız var. O yüzden önden gitmeniz gerektirecek bir şey de yok. Yeterli zamanımız da var. Konularımız da yetişiyor. Hiçbir problem yok şu anda. Sadece videoları izlemeyi aksatmayın. Size verdiğimiz ödevleri, soruları yapmayı unutmayın. Bunun dışında bir soru yok ama benim söylemek istediğim bir şeyler var. Bu süreci gerçekten çok iyi değerlendirin. Bunun üzerine tekrar konuşmak istiyorum. Bunu vurgulamak istiyorum. Evde yapabileceğiniz pek çok şey var. İlham verici videolar izleyin, ders çalışın, bir film listesi yapabilirsiniz. Çünkü çok yararlı filmler var. Sürekli ders, sürekli ders, sürekli ders demiyoruz size. Kendinize de zaman ayırın. Ama ayırdığınız zaman içerisinde de faydalı işler yapın. Temizliğinize çok dikkat edin. Bol bol müzik dinleyin, kitap okuyun. İşte ne bileyim yeni bir tarif deneyebilirsiniz örneğin. Yani ben hep şunu yapmak istiyorum ama zamanım yok dediğiniz ne varsa şu an onları yapmanız için müthiş bir fırsat var. Hala görüyorum hikayelerinizden vesaire. Geziyorsunuz, tozuyorsunuz, ciddiye almayan çocuklarım var.
Hepinizin ensesindeyim. Hepinizin takibindeyim. Saçınızı başınızı yolarım. Sizi çok seviyorum. <laughs> Şaka bir yana çocuklar, olayı ciddiyetinin farkına varalım. Konuşamadım. Olayın ciddiyetinin farkına varalım. Evimizde kalalım. Dersimizi çalışalım ve bu sınavdan da galibiyetle çıkalım. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.